Tamam 5 ve 300 ya, beraber oynayalım. Ölmeyelim.
Smokladı, smokladı.
Smokladılar abi.
Tamam çok iyi çok iyi. Gelin. Bende bir tane flash var.
Yakın.
Pistoller önden.
Tamam.
Abi kapıya yaklaşın sessizce.
Diren kapıdan gireceğiz.
Ben pistolle durun.
Bekle dur.
Ölme bak ölme.
Oha.
Yanıyor kanka. Ayaklarım hep yanıyor.
Suicide biri. Suicide AP.
Berko kuruyor. Go flash.
Atıyorum. Attım Evo.
Bunu vuralım.
Draw.
Abi low, biri low.
Biri mid. Son adam mid. Son adam mid.
Çöz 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 çöz. Çöz çöz
Çöz çöz çöz.
Nerede oğlum bomba?
çöz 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 çöz.
Ses gelmiyor, ses gelmiyor.
Cantu abi.
Çözemiyorum.
Oha.
Oğlum çözülmüyor.
Oğlum bir şey yapıyorlar, çözülmüyor bomba.
Oha oğlum oha.
Bomba.
Analarını
Lan oğlum
Kurulamayın.
sikeyim.
oha.
Oğlum hile.
Kanka bombayı çözemiyorum.
Oğlum server'ı s**teri.
Sesi gelmiyor bombanın.
Şimdi şimdi şimdi. Jitter gitti.
Hayır vallahi çözülmüyor. Bombayı çözemiyorum oğlum.
Tam oğlum kurmamış lan, kurmamış amına koyayım.
Orospu çocukları. Oğlum bombayı kurmamışlar
<laughs>
Oğlum kafanızı sikeyim
ya abi.
Kurmamış amına koyayım.
sizin ya.
Amına koyayım ya.
Ya kanka var ya beni manyak ettiniz ya.
Amına koyayım ya.
Beyler Türk kadının kafası
Oğlum bir önceki roundda
Ya abi.
güzel oğlum.
<laughs>
Kanka ne istiyorsunuz oğlum?
ama kafamız nasıl güzel harbiden yani.
Ya.
Kanka Allah belanı.